Toplumsal yaşamda yaşlının hayatını kolaylaştıracak düzenimiz var mı? Bana pek yok gibi geliyor. İkincisi de şu, biz hürmetimizden dolayı yaşlılara çok iş de yaptırmamaya başlıyoruz. Ama iş yaptırmayınca da bir köşeye bırakmış oluyoruz onları. Yani evde otursunlar. Hani bu şimdi çok sevgiden kaynaklanan bir şey ama aslında bir taraftan da kaslarını eritiyoruz onların. Zihinlerini eritiyoruz. Seçim yapmıyorlar eskisi gibi. Anne sen otur, baba sen otur.
Psikolojik olarak da işe yaramıyor hissediyor olabilir kendini.
Aynen öyle. Evet. Ve onu normal de kabul ediyor olabilir. Bu çok kötü bir şey normal kabul etmesi. Dolayısıyla yani bir taraftan çok değer veriyoruz, çok önemsiyoruz. Gerçekten böyle çok iyi sahip çıkan toplumlardan biriyiz biz.
Hı hı.
Ama bir taraftan da gereksiz kılmaya da başlıyoruz. Yaşamın içerisine sokmamaya da başlıyoruz diye gözlüyorum açıkçası.
Yani Nefise, düşünsene bir şeyi yaparken bunu önemsememek, yani bir tercihte bulunmak dedi ya hoca. Yani ne olursa olsun fark etmez diye düşünmek, yani bir tercih yapmamak. Belki üretimi ve yaratıcılığı
Köreltiyor.
vazgeçmek, onu bırakmak. Bir bırakmışlık hali herhalde biraz yaşlanmışlık. Hem merakı hem heyecanı kaybetmek.
Evet, ne kadar üzücü değil mi?
Evet.
İşte onu bırakmamak lazım.
Ama belli bir yaş gerekmiyor bence bunun için. Yani fiziki yaşın belki 35-40 olabilir ama o tercihi yapmaktan vazgeçtiysen, heyecanı duymaktan, merak etmekten vazgeçtiysen bence gayet de yaşlı sayılırsın. Bilmiyorum çevrende öyle birileri var mı?
Ben annemde yaşadım.
Senin olmadığını biliyorum da.
Annemde yaşadım böyle bir şeyi. Ben işte o dediğiniz gibi çok fazla iş yapmasın, otursun, hareket etmesin. Hele ki o geçirdiğimiz o sıkıntılı pandemi sürecinde yaşlılar bu konuda çok hasar aldı diye düşünüyorum. Çünkü evden çıkmadılar, hiçbir şeye karışmadılar ve gitgide iyice yalnızlaştılar ve yürümeyi unuttular neredeyse. Yani öyle şeyler yaşandı. Bunların da çok etkisi var. Ben ne yapıyorum şimdi anneme? Eskiden gidip bir şey alacağı zaman anneciğim sen dur ben alırım derken şimdi anneciğim bana bir peçete verir misin diyorum artık. Anneciğim bana bir su verir, kahveyi sen yap diyorum artık. Eskiden olsa ben onu öyle demezdim. Şimdi onu hareket ettirmek için bunlara dikkat ediyorum. Aslında daha bilinçli olursak bu işin üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Yani bunu biraz ileriyi düşünerek davranmamız gerekiyor.
Bir araya girebilir miyim?
Buyurun.
Tabii ki, tabii ki.
Şey <laughs> bilmediğim için. Şimdi şu soruyu sormuşlar. Diyorlar ki insan beyni niye var? Yani neden işte bizim beynimiz böyle bir beyin oldu? Bunu işte araştırmışlar. Bir kitapta okudum ben de. Söylediği şey şu, diyor ki 3 tane farklı şeyi var insanın diyor. Bunlardan bir tanesi dil. Dil bizde var. Bu haliyle dil bizde var bir tek yani. Müthiş bir şeyimiz var. O anlamda ifade etme gücümüz var falan falan.
Diğer söylediği şey, diyor ki ilişki biçimimiz çok farklı bizim diğer şeylere göre, canlılara göre. Biz çok ulvi varlıklarla da ilişki kurabiliyoruz, doğayla ilişki kurabiliyoruz. İşte bizim hemcinsimiz olmayan insanlarla, hayvanlarla, varlıklarla ilişki kurabiliyoruz falan falan. Hatta işte güneşe gidiyoruz, yok aya gidiyoruz falan gibi böyle müthiş bir ilişki hikayesi var. Bunu yapacak bir beyin lazım. O tabii araçla yapan bir beyin. Yani şunu nasıl kullanabilirim diye de düşünüyor. Bu lazım. Dil, ilişki, üçüncüsü de hareket. Diyor ki bu kadar hareket yapan da bir başka organizma yok. Dolayısıyla bu üç şeyi kotarabilmek için böyle bir beyine ihtiyaç vardı. Bütün her şeyi kontrol eden.